Temsilcilerinden oluşan sürekli toplantı halinde olan bir koordinasyonu var. Bunun dışında ihtiyaç hasıl olduğunda genel başkanlar, eş başkanlar düzeyinde yan yana gelişler oluyor. Şimdi o toplantımızın birkaç gündemi vardı. Bir tanesi mevcut durum ve Emek Özgürlük İttifakı'nın ne yapacağı üzerinde bir tartışma yürüttük. Burada bunu söylemekte sakınca görmüyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı'nın kuruluşunun yarattığı heyecan önemliydi. Bunu geliştirmemiz gerekir. Bunu daha etkin kılmak gerekir. Hele seçime doğru yaklaşıp siyasi atmosfer ısındıkça Emek ve Özgürlük İttifakı'nın daha fazla yan yana gelmesi, daha fazla yan yana görünmesi, daha fazla yan yana iş yapması gerekir dedik. Bu vesileyle söyleyeyim, bunun ilk örneği olacak. 15 Ocak Pazar günü Kartal'da Emek ve Özgürlük İttifakı bir miting gerçekleştiriyor. Bu belki de kuruluştan sonra yaptığımız halk toplantılarını bir kuruluş süreci olarak değerlendirirsek Emek ve Özgürlük İttifakı'nın ilk mitingidir ve bizim açımızdan son derece önemlidir. Yani önümüzdeki sürece ilişkin Emek ve Özgürlük İttifakı'nın sahaya çıktığını 15 Ocak itibariyle söyleyebilirim. Esas olarak toplantıda bunu konuştuk. Bununla beraber bir ilk adım olarak seçimlere ilişkin yaklaşımımızda da ortaklaşabilir miyiz? Masa gündemlerinden bir tanesi bu oldu. Ve doğal olarak ilk toplantıda her siyasi hareket, her siyasi parti kendi yaklaşımını ortaya koydu. Birbirimizi basın üzerinden, birbirimizi başka yerlerde yaptığımız konuşmalar, değerlendirmeler üzerinden değil, yüz yüze dinlemek, görüşlerimizi yüz yüze paylaşmak önemli olur dedik ve bunun için bunu gündem yaptık. O değerlendirmelerin ürünü de Cuma günü basınla paylaştığımız bir açıklamada var. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ve genel seçimlere dönük de bir değerlendirme yaptık. Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde kendi adayımızı çıkartma ihtimalini de gözettiğimizi ama ağırlığın, eğilimimizin ortak adaydan yana olduğunu söyledik. Bu masada ortaklaştığımız görüştür. Tam olarak böyle yazıldı metinde. Şimdi daha sonraki gelişmeler bizim açımızdan meşrudur. Her siyasi parti o ortaklığı temel alan biçimde kendi hazırlıklarını, kendi tercihlerini kamuoyuyla da paylaşabilir. Yani bizim ittifakımızda şöyle bir şey yok. Net olarak bütün ayrıntılarıyla bağlanmamış bir konuda çeşitli eğilimlerin kendisini ifade etmesi doğrudur. Aynı şey Türkiye İşçi Partisi için de geçerlidir. Emek Partisi için de geçerlidir. Sosyalist Meclisler Federasyonu için de geçerlidir. Bütün siyasi özneler burada kendi görüşlerini de kamuoyuyla paylaşma hakkına sahiptir. Yani gizli saklı tutalım, önce ortaklaşalım, ortaklaştıktan sonra açıklayalım gibi bir yaklaşım içerisinde değiliz.
Dolayısıyla HDP'li arkadaşlar işte Kars'ta sanıyorum kongrede Pervin Hanım bir açıklama yaptı. Ben açıklamayı gördükten sonra arkadaşlarımızla birlikte değerlendirdik. Bizim yorumumuz şu. Ortada bir cümle var. Halkı çaresiz bırakmamak üzere ortak adaydan yana bir ağırlık oluşturan bir görüşümüz var. Şimdi Pervin Hanım cümlenin ikinci bölümünün altını çizmiş. Yapılan açıklamayı bizim değerlendirmemiz budur. Ben de aynı görüşü paylaşıyorum. Doğru olan ortak adaydır. Ama arkadaşlar seçime sayılı günler kala henüz bir görüşme yapılmamışken, henüz bize bir aday önerilmemişken, kamuoyuna bir aday önerilmemişken ve daha önce en açıklayıcı örnek olduğu için kullanıyorum, Ekmeleddin İhsanoğlu gibi bir örnek önümüzde duruyorken bizim tümüyle bekleyiş içerisinde olmamız, olası bir kötü senaryoda çaresiz kalmamız da kabul edilebilir bir şey değildir. Yaklaşımımız bu ama ne zaman Emek ve Özgürlük İttifakı bunu konuşacak? Mitingden sonraki hafta için randevumuz var. Emek ve Özgürlük İttifakı bütün bileşenleriyle genel seçimler, Cumhurbaşkanlığı seçimleri konusunda yaklaşımlarımızı ortaklaştırabilecek miyiz? Bir ortak karar çıkartabilecek miyiz diye konuşmayı karar altına almış durumda. Ya bu şu anlama gelmiyor. Yani biz geçen toplantıda konuştuk ve bu konu bir daha konuşulmayacak değil. Ortaklaşabildiğimiz noktalar var. Birbirimizin değerlendirmeleri ayrıntılı biçimde dinledik, öğrendik. Doğal olarak hepimiz kendi kurullarımıza, kendi partilerimize döneceğiz. Bunları mümkün olan en ileri noktada ortaklaştırmaya çaba sarf edeceğiz. Bizim çabamız bu olacak. Bizim çabamız Emek ve Özgürlük İttifakı'nı mümkün olan en ileri noktada ortaklaştırmak olacak. Emek ve Özgürlük İttifakı bir ortaklık sağladığında da tüm toplumsal muhalefeti bir ortak aday etrafında ortaklaştırmak isteriz.
Rezerv koyduğunuz bir isim var mı? Şu olursa kesinlikle.
Hiçbir isim konuşmadı. Hiç, bakın bizim toplantımızda konuşulan hiçbir isim yoktur. Bizim Perşembe günü yaptığımız toplantıda konuşulan bir isim yok. Burada özel olarak Türkiye İşçi Partisi'ne dair de şunu söyleyeyim. Biz de isim tartışması yapmıyoruz. Neden yapmadığımızı da en popüler adaylar üzerinden açıklıyorum arkadaşlar. Diyorum ki Kemal Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olarak çıkarsa bizim ona dair bir yaklaşımımız olur. Ama Kemal Bey Altılı Masa'nın belirlediği bir mutabakatın adayı olarak çıkarsa ona ilişkin başka bir yaklaşımımız olur. Yani hangi programla karşımıza geleceğini görmek istiyoruz. Yani çok tartışıldığı için sadece bir örnek söyleyeceğim. Kemal Bey İstanbul Sözleşmesi'ni savunuyor değil mi? Bizim kırmızı çizgilerimizden bir tanesidir. Mor çizgisi kadın arkadaşlarımız. Şimdi eğer İstanbul Sözleşmesi'ni savunan Kemal Kılıçdaroğlu'nu soruyorsanız bir yaklaşım geliştiririm. Ama İstanbul Sözleşmesi'nin etrafından dolaşan Bir çerçevenin adayı olarak gelirse başka bir şey söylerim. O yüzden şu aşamada isimler üzerine bir değerlendirme yapmıyoruz. Bir göreceğiz.
Mansur Yavaş tartışması var HDP içinde. Sizin yaklaşımınız.
HDP'nin iç değerlendirmesi bizim önümüze gelmedi. Bizim önümüze gelmedi.
Yani ona karşı kafadan bir rezerviniz yok.
Bize ifade edilen bir şey yok. Biz de herhangi bir adaya dair önsel bir yaklaşımda bulunmadık. Her siyasi partinin kendi kurulları, kendi karar alma biçimleri var. Şimdi bu ittifak düzlemine geldiğinde daha rahat konuşurum. İttifak düzlemine bu öneri HDP tarafından somut olarak getirildiğinde bunu konuşuruz ama konuştuğumuzda da bugüne kadar söylediğimiz sözleri yutacak halimiz yok. Biz başından bu yana, belki de Türkiye'de açık söyleyeyim bunu ilk söyleyenlerden birisiydik. Yani geçmiş seçim deneyimlerinden yola çıkarak çok iyi hatırlıyorum. Yani 2 sene, 2,5 sene önce halk toplantıları sırasında bu Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusu tartışılırken biz hep aynı çizgiyi gördük. Bu kadar kötü bir iktidar 20 yıldır yönetiyorsa muhalefet bir takım hatalar yapıyor. Bu kadar kötü bir iktidar 20 yıldır yönetiyorsa muhalefet bir takım eksikler yapıyor. Dolayısıyla eğer kazanmak istiyorsak geçmişte yaptığımız eksikleri telafi etmeli, geçmişte yaptığımız hatalardan ders çıkartmalıyız. Ben şunu söylüyorum mesela, ben şunu söylüyorum. Geçmiş seçimlerde ilk turda çok adaylı bir seçim yapalım ve ikinci turda ilk turda en çok oy alan muhalefet adayının etrafında birleşelim yaklaşımı pratik olarak sonuç vermedi. Ne oldu? Biz şunu yaşadık. İlk turda muhalif adaylar birbirlerinden oy alıp ikinci tura kalmaya daha fazla odaklandılar. Ben bu deneyimden yola çıkarak partide yaptığımız değerlendirmeler sonrasında Türkiye İşçi Partisi adına şunu söyledim. Doğru olan ortak adaydır. Şimdi bizim bunu söyleme hakkımız ne kadar varsa aynı temelde bir yaklaşım geliştiren ama bu çağrısı bugüne kadar hiç karşılık bulmayan Türkiye'nin en büyük 3. siyasi partisinin de buna hazırlık yapması bu kadar doğaldır. Bakın aynı şey bizim için de geçerlidir. Biz ortak adayın gerekli olduğunu, doğru olanın ortak aday olduğunu 2,5 yıldır söylüyoruz. Ama eğer bu konuda bir yaklaşım geliştirilmezse halkı çaresiz bırakamayız. Bu da bizim açımızdan çok net. Şimdi bundan sonrasına ilişkin olarak herkes kendi değerlendirmesini yapacak. Bizim için çok uzun bir zaman değil. Bunu söyleyeyim. Yani mitingimizi gerçekleştireceğiz. Emek ve Özgürlük İttifakı sahaya çıkacak. Ondan sonra oturacağız. Hem HDP'li arkadaşlarımızla hem diğer ittifak güçleriyle bir değerlendirme yapacağız. Umuyorum bu değerlendirmede ortaklaşırız. Ama bizim ortaklaşmamızın bir tarafı da Türkiye'deki bu Cumhurbaşkanı adaylığı tartışmasında nasıl bir seyir izleneceğini gözlemlemek olacak. Ya bir kere zıt olduğunu düşünmüyorum bak. O şey zıt değil bu iki görüş birbirine. Bunu kapsayan ama vurgu farkı olduğunu kabul ediyorum. Yani ben o gün öyle bir vurgu farkı, ben öyle bir vurgu yapma ihtiyacı hissetmezdim o gün. Ama bu da iki ayrı partinin ya da ittifaktaki 5 partiden bir tanesinin HDP olduğu gerçeğiyle gayet ilgili. Yani ne bileyim şimdi o gün o konuşmada öne çıkan vurgunun bir gün öncesinde diyelim Mithat Sancar bizim toplantıya gelmeden önce Halk TV'de bir konuşma yaptı. Onun vurgusu bizimkine benzerdi.
Peki bu vurgunun farklı farklı sebebi ne olabilir onlar açısından?
Ve şimdi hiç konuşmadık arkadaşlar.
Sordunuz mu?
Şöyle bir şey olmaz ki başka bir siyasi partinin genel başkanının, parti sözcüsünün, grup başkan vekilinin yaptığı açıklamaya ilişkin nasıl böyle bir açıklama yaparsın diye sorma hakkımız yok ki. Bize de kimse soramaz. Şimdi şu olabilir mesela, hani ben de burada ortak aday meselesinin daha önemli olduğunu söylüyorum. Bana da kimse niye ortak aday savunuyorsun diye soramaz. Biz farklı partileriz. Ya biraz şuna benziyor bence. Yani diyelim ki Millet İttifakı içerisinde de aday isimleri tartışılırken çeşitli partilerin çeşitli isimleri önermesi söz konusu olabiliyor değil mi? Farklı görüşler olabilir. Bizde de olabilir. Biz bunu meşru görürüz. Bu aynı şey genel seçim taktiği açısından da olabilir. Yani bir problem olarak bir de şunu söyleyeyim. Galiba hepimiz açısından geçerli. Bu ittifak siyaseti Türkiye'de yeni olduğu için ve ilk örneği maalesef Cumhur İttifakı olduğu için ve tek sesli bir yapı olduğu için orası. Diğer ittifaklarda en küçük bir farklı görüş ortaya çıktığında acaba bir problem mi var sorusu gündeme geliyor. Ama ittifak zaten böyle bir şey. İttifak zaten farklılıkların yan yana gelmesi üzerine kurulu. Bir takım temel değerlerde ortaklık arıyoruz. Ama örneğin
Sonradan görüşme imkanınız oldu mu? Neden edildi?
hayır yok yapmadık. Şu anda zaten toplantıda bunu bağladık. Yani 15 Ocak'a kadar mitingimizle ilgileniyoruz. Herkesin kendi programları var. Miting sonraki haftada oturacağız. Bu meseleye ilişkin özel bir değerlendirme yapacağız. Ya şuna benziyor biraz. Bak biz mesela toplantının başında atıf yaptığım açıklamamız bence bizim açımızdan son derece önemli bir açıklamaydı. Biz orada daha da incelttik. Yani mesela Cumhurbaşkanı adayından beklentilerimizi de ortaya koyduk. Yani dedik ki kayyum siyasetine ilişkin tavrı önemlidir Cumhurbaşkanı adayının. Hukuk konusunda, adalet konusu bizim açımızdan son derece elzemdir. Burada Anayasa Mahkemesi kararları, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları konusundaki tutum son derece önemlidir diye biz de kendimizce ortak bir Cumhurbaşkanı adayında aradığımız nitelikleri kendi görüşümüz olarak paylaştık. Ama mesela HDP'nin de bize şunu sorma hakkı yok. Yani siz niye şunu yazdınız da bunu yazmadınız? O bizim görüşümüz. Süreç içerisinde ortaklaşmak eğilimimiz var. Umarım başaracağız. Ya hiç gündeme gelmedi. Açıkçası hani gündeme gelmediği için de oturup uzun boylu değerlendirme yaptığımız bir şey değil. Ama Bizim açımızdan şu kabul edilemez arkadaşlar. Yani HDP bu memleketin çirkin ördek yavrusu falan değil. Yani 6 milyon insanın en az oyunu almış. Memleketin 3. siyasi partisi, başkaları ne der diye siyaset yapılmaz. Eğer bu ülkeyi yönetmeye adaysanız bizim ittifakımız, ittifak adına kim giderse gitsin görüşmeye. O ittifakın içerisinde HDP'de var, TİP'de var, EMEP'de var, Sosyalist Meclisler Federasyonu'nda var, EHP'de var, TÖP'te var. Herkes adına gider. Dolayısıyla hani arkadan dolaşmayı gerektirecek bir şey yok. Mevzu açık. Memleketin önünde bir problem var. Siz bunu çözmeye dair ciddiyet taşıyor musunuz? Bizim sorumuz bu. Siz bu memleketin sorunlarını çözecek bir ciddiyetli yaklaşıma sahip misiniz? Bunu ortaya koyacak bir cesarete sahip misiniz? Yani bu olmadıktan sonra HDP gitmemiş, TİP gitmiş, bunun bir hükmü yok ki. Dolayısıyla o AKP'nin çizdiği sınırların dışına taşmaya cesaret edecekler mi, etmeyecekler mi? Sadece bu başlık için söylemiyorum. Bizim açımızdan ölçütlerden bir tanesi budur. AKP'nin sınırları, mesela anayasa değişikliği teklifi de bizim açımızdan böyle değerlendirilecek. Yani oyunu AKP çizecek, ondan sonra biz acaba el alem ne der diye siyaset yapacağız. Biz bunu kabul etmiyoruz. İlkelerinizi koyarsınız, doğrularınızı koyarsınız, buna göre bir hat çizersiniz.